Arkadaşlar merhaba. Bugün sol üstte de gördüğünüz gibi Bist100 endeksinin grafiği üzerinden kanal çalışması ve mum grafik oluşumlarının yorumunu yapmaya çalışacağız. Hemen başlayalım. Önce destek noktamızı belirleyelim. Bu arada uzun vadeli aldım grafiği çünkü biliyorsunuz endeks son zamanlarda rekor üstüne rekor kırdı. Onun için buraları çalışmak biraz uzun vadeli bakmamızı gerektiriyor. Şöyle hemen destek noktalarımızı belirleyelim. Bu kadar da eskiye gitmeyeceğim ama şurada ben hemen bir destek görüyorum. Orayı çizeyim. 15 Ağustos 2018'de bir dip noktası var. Şurada yine yaklaşık bir dip noktası var 2 Ocak 19'da. 21 Mayıs 2019 ve en son olarak 18 Mart 2020'de aynı yerlerde bir dip noktası oluşmuş. Burayı hemen çizelim. Şöyle yeterli olacaktır. Kırmızı çizdi. 841 TL destek noktamız oluşmuş. Burada şurası da olabilir. Ama ben şurayı alacağım. Daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Burayı da direnç olarak alabiliriz. 999 TL, 1000 TL. Yani birini şurada var, şurada var, şurada var, şurada var. Yine ilerleyen zamanda şuralarda var. 1000 TL'de bir destek oluşmuş. Onu da hemen çizelim. Şöyle alalım. 999 1000 TL. Yani yaklaşık kanal aralığımız, onu da şöyle çizersek 150 TL'lik, %17'lik bir kanalda endeksimiz hisse diyecektim. Endeksimiz 1 Haziran 2018 ile 11 Mayıs 2020 arasında gidip gidip gelmiş. Şunu klonlarsak yukarıdaki hareketleri daha sağlıklı anlayacağımızı düşünüyorum. Evet. Hemen bunu da alalım. Bu direnci açtıktan, burayı destek haline getirdikten sonra endeksimizin buralara çıkmasını beklerdik zaten. Yani bu kadar küçük farklı olabilir. Bunlar normal. Ki buraları da denemiş. Ve buralardan tekrar dönerek aynı kanal içinde gitmiş. Bu sefer şurada bir dip oluşmuş. Bunu tuzak olarak görebiliriz. Artık çünkü şurada kanalı açtığını görüyoruz. Daha sonra endeks şurada, yani 4 Kasım 2020'de 1168, 1164 TL'yi hatta tam olarak açtıktan sonra artışa geçmiş ki bundan sonra da zirve üstüne zirve yaptı zaten. Bunlar da dursun. Şimdi burada bir artan kanal görüyoruz. Onu çizeceğim. Şuraya bir dip şöyle yapalım. Şöyle genişletelim.
Şöyle. Şurayı alabiliriz artan kanalın içine. Şurası olabilir. Şurası olabilir. Ve onu da hemen çizelim. Şura demiştik. Onu da şöyle zaten çizince paralel olduğunu görüyorsunuz. Bunun da yine artan kanal içinde çok az yukarı gelince tavan noktaları görünüyor gördüğünüz gibi. Şurası var, şurası var, şurası var. Daha sonra bunu bir aşmayı denemiş ancak aşamamış. Burada büyük ihtimalle doların yükselmesinin büyük payı var. Dolarla hemen şeyine de bakalım hatta. Şurada korelasyon katsayısından XUSD dersek çıkacaktır. XAUSD mi? Direkt USD TR dersek. Evet. Şöyle yaparsak korelasyon aradaki görelim. Gördüğünüz gibi negatif ilişki var dolarla endeksin arasında. Yani dolar arttıkça endeksin düşmesini bekleriz ki 7'nin altına düşmüştü dolar TL. Son günlerde 7'nin üstüne çıktıktan sonra düştüğü endeksin ters tepki verdiğini ve düştüğünü görüyoruz. Burada umudumuz şuranın yeni bir kanal olması. Şu artan kanalı sileceğim. Orayı gördük. Şuranın yeni bir kanal olması umudumuz. Burada çünkü bir dip var. Bir de burada oluşmasını bekleriz. Şurada bir tavan var. Burayı da direnç olarak. Bu desteğin çalışmasını ve endeksin yükselmesini umut ediyoruz. Bunun için olumlu mesajların verilmesi gerek tabii ki. Doların artması ya da artık dolara tepkiyi vermiş olduğunu düşünüp dolardaki artışa rağmen desteğimizin çalışmasını ve tekrar kanala girmesini bekliyoruz. Burada endeks alım fırsatları verebilir. Buradan döndüğü takdirde buralara çıkarsa 1575 seviyelerine ucunu aşağı kırdığı anda bize alım sinyalidir. Tekrar buralara kadar satış sinyalidir. Çok özür dilerim. Satıp buralara kadar bekleyebiliriz. Burada da desteğin çalışması durumunda tekrar alabiliriz. Desteğin çalışmaması durumunda da şu aralık ne kadar? Yaklaşık 100 TL, yani 1368 TL'ye kadar bekleyebiliriz. 1368 TL yeni desteğimiz olur endeks için. Videomuz bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarımıza takiplerinizi bekliyoruz. Orada da bu paylaşımların hepsi mevcut. Daha farklı içerikler de var. Mail adresim de iletişimdeki gibi istediğiniz zaman herhangi bir sorunuz olursa mail üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz.